Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimize devam ediyoruz. Les exercices pour mieux apprendre le français. Fransızcayı daha iyi bir şekilde öğrenmek için alıştırmalar serimizin on altıncı videosuna geldik. Her videoda farklı bir konuda alıştırmalar yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Cümle çözümlemesi yapıyoruz. Cümle tercümesi yapıyoruz. Bu videoda Le présent par le futur proche, yani cümlelerin zamanını değiştir ve tercüme et çalışması yapıyoruz. Présent neydi? Türkçe'ye hem şimdiki zamanı hem de geniş zamanı veren zaman. Peki futur proche neydi? O da yakın gelecek zaman. Yakın gelecek zaman. Zamanların hepsini farklı videolarda daha önce çalıştık. Kartlarını da yukarıya eklerim. Haydi başlayalım. Remplacer le présent par le futur proche. Présent'la oluşturulmuş cümleyi futur proche ile yeniden yazıp tercümesini yapacağız. Nous choisissons un joli cadeau pour l'anniversaire d'Alice. Alice'in doğum günü için güzel bir hediye seçiyoruz. Herhangi bir cümlenin zamanını değiştirmek için cümlede geçen çekilmiş fiili bilmemiz gerekiyor. Fiilimiz burada. Fiilimiz présent'da çekilmiş pek tabii. Fiilin mastar halini bilmemiz gerekiyor. Fiilin mastar hali choisir, yani seçmek demek. Fiilin mastar halini bulduktan sonra yakın gelecek zamanda çekmek çok çok kolay. Zira yukarıya yazalım şöyle, ek bilgi olsun. Bu bizim ek bilgi işaretimiz. Daha önce çalıştık, sizler de biliyorsunuz ama şöyle bir açıklama yapalım. Futur proche oluşturmak için süjeyi yazdık, özneyi. Sonra aller fiilinin présent çekimini aldık. Aller fiilinin présent çekimini biliyorsak zaten bütün fiilleri futur proche, yakın gelecek zamanda çekip oluşturabiliriz. Zira fiilleri mastar halinde yazıyoruz. Infinitif mastar, sonra da cümlenin kalan kısmı komplemanını yazıyoruz. Şimdi cümlenin öznesi. Nous'yu getirip yazdık. Nous şahıs zamirine göre aller fiilinin présent çekimi. Nous allons. Asıl kullanmak istediğimiz fiil choisir fiiliydi. Mastar halinde getirip yazdık. Nous allons choisir. Biz seçeceğiz. Neyi? Un Joli cadeau, güzel bir hediyeyi. Cümlenin gerisi pek tabii aynı. Pour, için demek bir edat. Pour l'anniversaire, doğum günü. L'anniversaire. De ile tamlama yapıyoruz ve özel isim Alice getirip yazıyoruz. Hadi Türkçesini de yazalım hemen altına. Alice'in doğum günü için, doğum günü için güzel bir hediye, güzel, joli bir hediye seçeceğiz oldu. Seçeceğiz. Hadi bir okuyalım nasıl olmuş. Nous choisissons un joli cadeau pour l'anniversaire d'Alice. Alice'in doğum günü için güzel bir hediye seçiyoruz. Nous allons choisir. Nous allons dedik. Liaison yaptık, yani ulama yaptık. Nous allons choisir un joli cadeau pour l'anniversaire d'Alice. Alice'in doğum günü için güzel bir hediye seçeceğiz. Geldik ikinci alıştırma cümlemize. Selin, Selin bir özel isim. Réfléchit bien avant de prendre une décision. Selin bir karar almadan önce iyice düşünüyor. Selin özel isim. Buradaki fiilin mastar halini bilmemiz gerekiyor. Şuraya yazalım. Réfléchir fiili. Burada accent aigu, burada accent aigu var. Bien iyi bir şekilde demek bir zarf. Avant de den önce. Prendre fiili Türkçe pek çok farklı anlam veriyor ama bizim için önemli olan sözlükte gördüğümüz o karşılıkların hangileri normal hayatta kullanılıyor. Prendre fiilinin karşılıkları, anlamları ve hangilerinin karşımıza çıkabileceği ile ilgili bir video çalışması yaptık. Onun kartını da eklerim. La décision karar demek. Şimdi hemen cümlemizi Futur Simple'de tekrar yazalım. Cümlenin öznesi Selin. Getirip yazdık. Aller fiilini elle şahıs zamirine göre présent'da çektik. Va. Asıl kullanmak istediğimiz fiil burada mastar halinde yazdık. Réfléchir bien avant de prendre une décision. Türkçesinde hemen altına yazalım. Selin bir karar almadan önce, karar vermeden önce diye tercüme etsek de olurdu. Önce iyice düşünecek diyeceğiz pek tabii. Düşünecek.
Hemen bu cümleyi de bir okuyalım. Céline réfléchit bien avant de prendre une décision. Selin bir karar almadan önce iyice düşünüyor. Céline va réfléchir bien avant de prendre une décision. Selin bir karar almadan önce iyice düşünecek. Geldik üçüncü alıştırma cümlemize. Attends une minute, je finis mes travaux. Bir dakika bekle, işlerimi bitiriyorum. Şimdi baktığımızda burada emir kipinde çekilmiş bir fiil var. Emir kipinde çekilmiş fiili gelecek zamana dönüştürebilir miyiz? Cümlenin yapısını değiştirerek dönüştürebiliriz ama gerek yok. Bizim buradaki fiili yani ikinci cümleyi futur proche'a dönüştürmemiz yeterli. Fiilin mastar halini bilmemiz gerekiyor. Fiil, finir fiili bitirmek demek. Hadi bu mantıkla yazalım, nasıl olacak? Attends. Sen şahıs zamirine göre emir kipinde attendre yani beklemek fiili çekilmiş. Attends une minute. Bir dakika bekle. Virgülü koyduk. Je şahıs zamirine göre aller fiilinin présent çekimini getirip yazdık. Je vais. Asıl kullanmak istediğimiz fiil finir fiili mastar halinde yazdık. M mülkiyet sıfatı, travaux pek tabii çoğul olacak. Mülkiyet sıfatı çoğul. Bu şekilde yazdığımız zaman Türkçe karşılığı nasıl olacak ona bakalım. Bir dakika bekle, dakika bekle, işlerimi bitireceğim oldu. Bitireceğim. Gayet anlamlı, güzel bir cümle oldu. Tekrar bir okuyalım. Attends une minute, je finis mes travaux. Bir dakika bekle, işlerimi bitiriyorum. Attends une minute, je vais finir mes travaux. Bir dakika bekle, işlerimi bitireceğim. Dördüncü alıştırma cümlemiz nasıl? Le père de Marc ne fume plus. Mark'ın babası artık sigara içmiyor. Şimdi şuradan bölelim. Cümlenin öznesi buraya kadar olan kısım. De ile tamlama yaptık. Mark bir özel isim. Mark'ın babası. Şu şekilde gidelim tamlamalarda. Mark'ın babası. Ne plus negasyonu var. Türkçe'ye artık değil karşılığını veriyor. Fransızca olumsuzluk yapılarını da tek tek çalıştık. Ne plus'ün kartını da eklerim. Bilmemiz gereken fiil burada présent'da çekilen fiilin mastar hali. Yani fumer fiili. Fumer bir tütün mamulünü içmek ya da bir şeyin tütmesi karşılıklarını Türkçe'ye verir. Cümlenin öznesini pek tabii getirip aynı şekilde yazacağız. Le père de Marc, Mark'ın babası. Ne'yi getirdik. Futur proche'a dönüştürürken ne plus'ün yeri değişir mi? Nasıl yapacağız? Ne va plus Fumer diyeceğiz. Gördüğünüz gibi plus'u buraya getirdik. Fumer'yi sona attık. Zira çekilmiş fiilin iki tarafına negasyonu koyabiliriz. Aller fiilinin présent çekimi burada. Fumer mastar halindeki fiil, asıl kullanmak istediğimiz fiil sona geldi. Türkçesini de yazalım. Mark'ın babası artık sigara içmeyecek oldu. İçmeyecek. Hemen bir okuyalım, tekrar edelim. Le père de Marc ne fume plus. Mark'ın babası artık sigara içmiyor. Le père de Marc ne va plus fumer. Mark'ın babası artık sigara içmeyecek. Geldik beşinci alıştırma cümlemize. Rex offre des beaux cadeaux à ses neveux. Rex yeğenlerine güzel hediyeler veriyor. Buradaki beau bir sıfat, cadeau ismine göre akorlayarak yazdık. Sıfat çoğul, isim çoğul. A edatı var. Offrir fiiline bağlı. S mülkiyet sıfatı, neveu onun yeğenleri. Rex pek tabii özel isim. Bizim cümleyi futur proche yakın gelecek zamana dönüştürebilmemiz için fiilin mastar halini bilmemiz gerekiyor. Şuraya yazalım. Fiilin mastar hali offrir fiili. Hatta buraya Türkçe'ye verdiği farklı karşılıkları yazalım. Ek bilgi olsun. Cümlemizde olduğu gibi vermek anlamını Türkçe'ye verir. Sunmak olabilir, sunmak. Sonra önermek olabilir. Yani teklif etmek. Onları da yazalım. Teklif etmek. Yıldızı atalım. Bu yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Şimdi cümlenin öznesini getirip yazdık. Rex. Il, el şahıs zamirine göre présent'da alle'nin çekimi. Rex va. Asıl kullanmak istediğimiz fiil burada. Offrir. De beaux cadeaux. Rex verecek güzel hediyeleri oldu. Kime? A, S, neveu. Yeğenlerine. Cümlenin Türkçesini de hemen yazalım altına. Rex yeğenlerine güzel hediyeler verecek oldu. Verecek. Hemen bir okuyalım. Rex offre des beaux cadeaux à ses neveux. Rex yeğenlerine güzel hediyeler veriyor. Rex va offrir des beaux cadeaux à ses neveux. Rex yeğenlerine güzel hediyeler verecek. Geldik videomuzun altıncı alıştırma cümlesine. Nous travaillons sérieusement sur le nouveau projet. Yeni proje üzerinde ciddiyetle çalışıyoruz. Kim? Biz. Asıl kullanmamız gereken, mastar halini bilmemiz gereken fiil burada. Fiilimiz travailler fiili.
Travailler çalışmak demek. Sérieusement bir zarf. Ciddiyetle, ciddi bir şekilde demek. Sur D da üzerindeyi veriyor burada. Le projet, proje, nouveau ise yeni demek, bir sıfat. Özneyi getirip buraya yazalım. Aller fiilinin nous şahıs zamirine göre çekimi. Nous allons. Okurken liaison yaptık. İki sesi birbirine bağladık. Ulama yaptık. Nous allons. Biz travailler'yi de eklersek biz çalışacağız oldu. Nasıl? Sérieusement. Biz ciddiyetle, ciddi bir şekilde çalışacağız. Sur le nouveau. Şöyle yazalım sıfatı. Proje, yeni proje de yeni proje üzerinde. Türkçesini de yazalım. Yeni proje üzerinde ciddiyetle, ciddiyetle çalışacağız oldu. Çalışacağız. Hemen tekrar bir okuyalım. Nous travaillons sérieusement sur le nouveau projet. Yeni proje üzerinde ciddiyetle çalışıyoruz. Nous allons travailler sérieusement sur le nouveau projet. Yeni proje üzerinde ciddiyetle çalışacağız. Geldik videomuzun yedinci alıştırma cümlesine. Nous allons au théâtre ensemble. Biz birlikte tiyatroya gidiyoruz. Basit bir cümle. Nous şahıs zamiri cümlenin öznesi. Aller fiilinin nous şahıs zamirine göre présent çekimi var. İşimiz çok kolay demektir. Aller. Aidat alıyor. Bir yer e gitmek. Tiyatroya, ensemble, birlikte. Nous şahıs zamirini koyduk. Aller fiilinin présent çekimi burada var zaten. Nous allons. Fiili bir de mastar halinde yazalım. Nous allons aller au théâtre, théâtre, ensemble. Türkçesinde yazalım birlikte, birlikte, tiyatroya, tiyatroya gideceğiz oldu. Şöyle düşünmeyin. Aller fiili var. Aller'yi zaten e, futur proche'da bu şekilde kullanmayız. Mesela futur simple kullanırız gibi düşünmeyin. Alıştırma çalışması yapıyoruz ve böyle bir cümle de karşınıza çıkabilir. Gramatikal olarak doğru. Bu şekilde kullanılmasında bir sakınca yok. Dolayısıyla karşınıza çıkabilir. Şimdi geldik sekizinci alıştırma cümlemize. Je ne peux pas venir avec toi. Ben seninle gelemem. Ne pas negasyonu var. Buradaki fiil pouvoir fiili, şöyle yazalım. Pouvoir. Mastar halinde bir fiil var. Avec ile demek ve burada bir pronom tonik var. Le pronom Pronom tonique. Yani bir tonik zamir var. Tu deseydik, yani avec tu deseydik güzel olmazdı. O yüzden bunu çıkarttık. Avec toi yaptık. Je şahıs zamirini getirip yazalım. Negasyonlu'yu getirelim. Aller fiilinin je şahıs zamirine göre présent çekimi. Je ne vais pas. Negasyonu çekilmiş fiilin iki tarafına getirip koyuyoruz. Je ne vais pas. Pouvoir'ı getirip mastar halinde yazalım. Pouvoir venir. Gördüğünüz gibi iki tane mastar halinde fiil yan yana gelebiliyormuş. Avec toi cümlenin kalan kısmı pek tabii aynı. Türkçesi ne oldu? Seninle gelemeyeceğim oldu. Gelemeyeceğim oldu. Hadi okuyalım. Je ne peux pas venir avec toi. Seninle gelemem. Je ne vais pas pouvoir venir avec toi. Seninle gelemeyeceğim. Ve videomuzun dokuzuncu alıştırması, alıştırma cümlesi. Qu'est-ce que tu fais? Sen ne yapıyorsun? Bir soru cümlesi bakın. Qu'est-ce que var. Sonunda da zaten soru işareti var. Pek tabii yakın gelecek zamanda da soru cümlesi oluşturabiliriz. Olumsuz cümle oluşturabildiğimiz gibi. Bu fiilin mastar halini bilmemiz gerekiyor. Fiil, faire fiili, yapmak fiili. Qu'est-ce que'yi getirip aynı şekilde yazalım. Qu'est-ce que. Tu'yu getirip koyduk. Tu şahıs zamirine göre aller'in présent çekimi tu vas. Asıl kullanmak istediğimiz fiilin mastar hali ve soru işaretini koyduk. Sen ne yapacaksın oldu. Ne yapacaksın? Hadi bir okuyalım nasıl oldu. Qu'est-ce que tu fais? Ne yapıyorsun? Qu'est-ce que tu vas faire? Ne yapacaksın? Ve videomuzun son cümlesi. onuncu cümle. Je vous écoute attentivement. Ben sizi dikkatle dinliyorum. Sizi dikkatli bir şekilde dinliyorum. Je şahıs zamiri. Burada bir tamamlama zamiri var. Şuraya kadar çıkartalım. Le pronom complément. Tamamlama zamirlerini bir videoda çok detaylı çalıştık. Kartını da eklerim. Burada fiilimiz mastar halini bir yazalım şuraya. Mastar hali écouter, yani dinlemek. Attentivement ise bir zarf, dikkatlice, dikkatli bir şekilde demek. Şuraya çıkartalım. Dikkatli bir şekilde. Zarflar eylemleri, fiilleri nitelendirir. Je'yi getirip koyduk. Bakalım bir pronom complément olduğunda yapı nasıl değişecek?
Aller fiilinin je şahıs zamirine göre çekimi. Je vais. Tam buraya pronom complément'ı getirip yazalım. Je vais vous écouter fiilinin mastar hali. Je vais vous écouter. Nasıl? Attentivement, dikkatli bir şekilde. Hemen Türkçesini yazalım sizi. Dikkatle diyelim. Dikkatle dinleyeceğim oldu. Dinleyeceğim. Bunu da okuyalım. Je vous écoute attentivement. Sizi dikkatle dinliyorum. Je vais vous écouter attentivement. Sizi dikkatle dinleyeceğim. Ve la fin de la vidéo. Geldik videomuzun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren. Les exercices pour mieux apprendre le français serimizin on altıncı videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Henüz abone olmadıysanız kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarsanız, yani zil işaretine tıklarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.